Selamlar. Son zamanlarda Türkiye ekonomisinin başına bela olan gizli kapitülasyonlardan bahsetmek istiyorum. Gizli kapitülasyon nedir? Gerçekte bir anlaşma olmadığı halde. Pardon, burada gerçekte bir anlaşma olmadığı haldeyi bir düşündüm. Biz bin dokuz yüz seksenlerde Tansu Çiller zamanında bir kapitülasyon anlaşması yapılmıştı. O zaman ortak pazara giriyor anlaş, şeydi, anlaşmasıyla ya da tantanasıyla e, Avrupa'nın ne kadar hurda haşat işe yaramaz arabaları varsa karşılıklı değil de sadece Türkiye gümrük duvarlarını açıp vergisiz onların ithalatına izin vermişti. O zamanlar ben iyi hatırlıyorum. Avrupa'nın ne kadar elde kalan, işe yaramaz, hurdalığa gitmesi gereken arabası, otobüsü, kamyonu varsa Türkiye'ye gelmişti. Bu bir kapitülasyondu aslında. Ama bize biz ortak pazara girdik diye yutturdular. Çünkü biz sorgulamayı bilmiyorduk ve onların eski arabasına, eski otobüsüne, eski kamyonuna bile, eski tırına bile ihtiyacımız vardı. Bugün de sanki öyle bir gizli el var Türkiye ekonomisinin üzerinde. Çünkü aynı değerdeki, aynı kalitedeki mal yurt dışından daha ucuza geliyor. Türkiye'de üç dört kat daha fazla satılıyor. Bunun sebebi ve gerekçesi işte o bilmediğimiz gizli kapitülasyonlardır. Dün mü evvelsi gün mü yine haberlerde duydum ben. Daha önce yapılmıştı. Ee, Azerbaycan'dan bir buçuk milyon litre şarap ithal edilmiş. Şarap, bildiğimiz şarap. Ha bu arada bazı <laughs> televizyonlarda söylenir ya, alkol sağlığa zararlı falan diye. Yani ister için ister içmeyin, <laughs> bana ne ya, herkes sağlığından kendi sorumlu. Ee, ne, ne diyordum ben? Azerbaycan'dan bir buçuk milyon litre, ton falan da diyorlar onlar. Litre herhalde litredir o. Bir buçuk milyon tondur. Ton. Bir buçuk milyon litre çok az çünkü. O bir buçuk milyon şeydir. Ton şarap ithal edilmiş. Peki kardeşim, insanın şunu sorası geliyor. Türkiye'de eğer üzüm ya da bağcılık biraz teşvik edilse, Türkiye'nin toprakları bunun için çok elverişli halbuki. Ee, şimdi gidiyorum marketlere, bakıyorsun yerli şarap işte e, ya da diyelim herhangi bir alkol maddesi, e, yani onların şeyiyle viski bizde bin lirayken yurt dışından üç yüz liraya geliyor. Yani on euro civarında falan. Hadi diyelim en kralı on sekiz lira, on dokuz lira, beş yüz, altı yüz liraya geliyor. Peki bu gizli kapitülasyonlar neden uygulanıyor? Osmanlı'da bin yedi yüz ellilerden sonra kapitülasyonlar anlaşması yapılmış. Yani Türk malları e, üretildiği bölge haricinde satılırsa geçişlerde vergiye tabi olacak. Devlete ya da o günkü Osmanlı hükümetine belirli bir para ödeyecek. Ve hatta bazı sınırları geçerek yurt dışında da satılmayacak. Yani yurt dışından kastım kendi bölgesi dışında da satılmayacak. Ancak Avrupa'dan gelen mal vergisiz olacak, gümrüksüz olacak ve istediği yerde e, Osmanlı topraklarında istediği pazarda mal satılabilecek. Dolayısıyla yerli üretim vergiyle ya da yasaklarla ya da cezalarla engellenirken yurt dışından gelen malların alkışlanarak, yol açılarak, korumayla falan satışları teşvik edilmiş. Bazısı der ya bizi yurt dışından nedir? Yabancı güçler çökertti. Al sana yabancı güç işte. Şu anda da böyle bir gizli kapitülasyonlar uygulanıyor sanki. Yabancı güç, beka sorunu diyoruz ya. Beka, yerli, milli ve biz hem yerliyiz hem milliyiz hem dini bütünüz hem en büyük milliyetçiyiz falan diyorlar ya. Al sana en büyük milliyetçilik. Al sana en büyük dini bütünlük. Yani bunu ben öbür kötü kelimeleri kullanmak istemiyorum. Bir insan vatanına ihanet etmek istiyorsa onun üretimini kısarsın. Ürettiği mallara çok ağır vergiler ödersin. Eğitimini bozarsın, dilini bozarsın. Kültürünü yozlaştırırsın. Ülke biter. Dayanamaz. Yani taş çatlasa on beş yirmi sene sonra biter. Kapitülasyonlar bugün bizim ülkemizin daha sonra Osmanlı döneminde kapitülasyonlar bin dokuz yüz yirmi birde Mondros Anlaşması'yla kaldırılmış. Mondros Anlaşması artık şey derler ya hep e, Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur derler Mondros için. Dolayısıyla kapitülasyonlar da o zaman kaldırılmış. Atatürk döneminde yani. Denmiş ki arkadaşlar bu olmaz. Bizim kendi ürünlerimiz önceliklidir. Fiyatı düşecek. Biz kendi ürünlerimizden gümrük vergi şey gümrük ya da sınır geçişleri almayacağız. Sınır geçişi de kendi bölgesinde yani şehir dışında, burada İstanbul'dan bir üretilen mal Adana'da da satılacak, Erzurum'da da satılacak. Öyle yani sınır geçişi falan yok. Bölgeler arası, şeyler arası geçişlerde. Ama yurt dışından gelen mallar denmiş Mondros Anlaşması'nda. Kapıdan girdiği, girdiği andan itibaren belirli bir vergiye tabi olacak. Burada daha sonra bir elli altmış seneye yakın ben hatırlarım yerli malları haftası kutlanırdı. Yerli malı ne ürettin kardeşim? E, tarlanda ne ürettiysen onun üretimi, devamı ve kullanımı için insanlar, vatandaşlar teşvik edildi. Şimdi iş tersine döndü. Yerli malı değil, yabancılar, kaliteli onlar, bilmem ne onlar. Bugün Türkiye Pirinç ithal ediyor. Mercimek ithal ediyor dışarıdan. Niye bu duruma düştük biz? Kapitülasyonlar yüzünden. Biz de yirmi senedir farkında olmadığımız bir kapitülasyonlar uygulanıyor. Hani beka sorunu var diyoruz ya, işte beka sorunu budur. Hani bağırıyorlar ya yerli ve milliyiz diye. Yerli ve millilik burada başlar. Kendi malını korumaktan acizsen bana laf edebiyatı yapma arkadaş. Türkiye büyük bir felakete doğru gidiyor. Kapitülasyonlar yüzünden. Bugün <clears throat> her malda görüyoruz. Eskiden biz tekstilde en ucuz ülkeydik. Şimdi yurt dışından gelip buradan eskiden mal alanlar şimdi yurt dışından giyinip de geliyorlar. Diyorlar ki buradaki herhangi bir ayakkabı, herhangi bir gömlek, herhangi bir pantolon yurt dışının üç katına çıkmış. Niye? Vergiler çok yüksek. Vergiler çok yüksek. Biraz önce şeyden de örnek verdim ya, viskiden. Viski yurt dışında on iki, on üç, on beş dolar, burada bin iki yüz lira. Bir de bakarsınız litrelik viskiler. Gelelim turizme. Yani kapitülasyonlar sadece bu tür mallardan, her şeyde var. Her şeyde var bir kapitülasyon. Yani bizdeki fiyat artışları astronomik, böyle geometrik bir şekilde iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki gibi gidiyor. Turizm. Doları baskı altında tutarak aslında kapitülasyonun da ne olduğunu bize anlatıyorlar. Dolar dünya piyasasında neyse bırakın o olsun. Sen niye baskı altında tutuyorsun doları? Doları baskı altında tutuyorlar. Peki bu turizme nasıl vuruyor? Zaman zaman ben de duyuyorum, görüyorum. Buradan Yunanistan'a giden adam cebine bin dolar koyuyor. Dört kişilik bir aile bin dolar koyuyor. Bir hafta tatil yapıp geliyor orada. Sen cebine bin dolar koy ya da ya, yani otuz bin lira koy. Git Antalya'da dört kişilik bir ailenle bir hafta kal bakalım. Bir hafta değil ancak üç gün kalabilirsin. Belki de iki gün kalabilirsin. Çünkü adam başı orada da günlük fiyatlar çıkmış beş bin liraya. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Yani biz dün, dün bir hesap yaptılar yine. Antalya civarında bir otelde dört kişilik bir ailenin yedi günlük konaklamasını doksan sekiz bin lira yazdılar ekrana. doksan, onlar araştırıp yazıyor. doksan sekiz bin lira. Yani üç bin dolar. bin dolara Yunanistan adalarında, Yunanistan'da tatil yapıyorsun ya da Avrupa'nın o sahil şeridindeki herhangi bir ülkede üç bin dolara bizim Türkiye'de tatil yapabiliyorsun. Bir de diyoruz ki biz bir de o kadar yatırım yapıldı. Bir de diyoruz ki Türkiye'ye bu sene şu kadar döviz gelecek, şu kadar e, turist gelecek. Gelmez. Çünkü biz kapitülasyonlarla kendi ülkemizi mahvettik. Mahvetmek üzereyiz. Mahvetmeye de devam ediyoruz. Üzereyizden sonra tabii devam ediyoruz. Biraz şey geldi ama Farkında olmadan biz ülkemizi çökertiyoruz. Milli ve yerli ayağına. Milli ve yerli ayağına ülkemizi çökertiyoruz. Çoğumuz da bunun farkında değiliz. Daha hala bizde yerli ve milli tantanası yapılıyor ya. Ben ona da hayret ediyorum. Yerli ve milli bir ülkesine bu kadar zarar veremez kardeşim. Kapitülasyonlar bin dokuz yüz yirmilerdeki, yirmi birlerdeki Atatürk Atatürk'ün Mondros Mütarekesiyle kaldırdığı kapitülasyonlar iki bin yıllarda bu memleketin üstüne yeniden çöreklendi. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.